Arkadaşlar şimdi finans kısmında Payment Settings'i inceleyeceğiz. Payment Settings'te Etsy'nin diğer e-ticaret platformlarına göre farklı ve iyi yaptığı bir şey var. Bunlardan bir tanesi parayı ödeme sıklığını kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bana her gün yatsın, iki haftada bir yatsın, e, ayda, haftada bir yatsın, iki haftada bir yatsın, ayda bir yatsın gibi seçenekleri seçebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir avantaj. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu, belli bir miktarın altında kesintinin fazla oluyor ama artık buna takılmıyoruz. Niye takılmıyoruz? Şundan dolayı zaten yirmi dolar bile artık beş yüz altı yüz lira yapıyor. Yani dört yüz lira yapıyor. Bir otuz dolar satış yaptığınız zaman burada bu yatacak hesabınız olan miktarın üzerinde yatmış oluyor. O yüzden bir sıkıntı yaşanmıyor arkadaşlar. E, currency kısmında da, yani para birimi kısmında da Türkiye'de yaşadığınız için T L ile hesabınıza yatacağında yüzde iki nokta beş fazla kesinti yapıyor. E, bunu yaptırtmayabilirsiniz. Yani dolarla listelemeyebilip T L ile listeleyebilirsiniz. Ama orada da şöyle bir sıkıntı oluyor. Dolar arttığı zaman T L'yi tekrardan arttırmanız gerekiyor T L mağazalarında. Ben şu anda bu mağazada dolar kullanıyoruz. Ama bunu tabii ki yurt dışından bir mağaza açıp yapmanız çok çok daha sağlıklı olacaktır. Ama şunu çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çok geliyor çünkü işte Wise'la hesap açıp sonra bu hesapta bana fatura istediler. Nasıl fatura verebilirim? İşte orada bir adres göstermiştim gibi. Yani bunlarla uğraşmak çok sağlıklı değil. Tabii ki burada Türkiye'den satış yaptığınız için daha fazla komisyon ödemek kötü bir durum. Kabul ediyorum bunu. Ama e, yurt dışında olmayan bir adreste varmış gibi gösterip de mağazanızın suspend olması daha da kötü bir durum. O yüzden işleri birazcık daha sağlam adımlarla ilerletmenin sağlıklı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize bol satışlar dilerim. Kendinize iyi bakın.